Merhaba arkadaşlar, on birinci sınıf kimya dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar kinetik teori işleyeceğiz ve de difüzyon ve efüzyon konusundan bahsedeceğiz. Daha sonra kaldığımız yerden tekrardan diğer derslerimizde devam edeceğiz. Kinetik teori nedir arkadaşlar? Kinetik teori gazların davranışlarını ve birbirleriyle etkileşimlerini açıklayan teori olarak adlandırabiliriz. Kinetik teori. Kinetik teoriye göre arkadaşlar gaz molekülleri sürekli gelişigüzel bir şekilde hareket eder ve birbirleriyle ya da kapın çeperleriyle hızlı ve esnek çarpışma yapabilir diyoruz. Ve gaz molekülleri arasındaki mesafeler, boşluklar çok fazlaydı. Bundan dolayı gazların öz hacimleri toplam hacmin, hacim yanında ihmal edilecek kadar küçük olarak yorumlamıştır. Ve gazların çarpışma anı hariç aralarında hiçbir etkileşimin olmadığı da kabul edilir. Sadece arkadaşlar gazlar öteleme, dönme ve de e, titreşim hareketi yapabilir diyoruz. Gaz moleküllerin kinetik enerjileri arkadaşlar nedir? Mutlak sıcaklık ile doğrudur. Yani sıcaklık arttıkça kinetik enerji de E K olarak gösterdiğimiz kinetik enerji de artar olarak yorum yapabiliyoruz. Bundan dolayı da arkadaşlar sıcaklıkları eşit olan iki gazın ortalama kinetik enerjisi de birbirine eşittir. Kinetik enerji arkadaşlar üç bölü iki K çarpı T'den biliyorsunuz ki. Buradan yola çıkarsak bir gaz kinetik, e, kinetik teori varsayımlarına ne kadar çok uyuyorsa ideal davranışa en yakın olan gaz olarak tanımlayabiliriz. Buradan arkadaşlar yola çıkarak gazların sıcaklık arttıkça ortalama hızlarının da arttığını, kinetik enerjisinin de arttığını söylemiştik. Bununla birlikte aynı sıcaklıkta arkadaşlar mol kütlesi büyük olan, yani M A'sı büyük olan gazların ortalama hızı, e, hız olarak ben V diyoruz arkadaşlar. Şöyle süslü V yapayım. Nedir? Azalır arkadaşlar. Çünkü neden? Mol kütlesi ne kadar fazlaysa yavaş hareket eder gazlar. Aynı bu insanlar gibi fazla kilolu insanlar nedir? Yavaş yürürler. E, zayıf insanlar daha hızlı hareket edebilirler olarak da aklınızda kalabilir. Bundan dolayı mol kütlesi büyük olanın gazlı, büyük olan gazların ortalama hızları düşüktür diyoruz. Gazların aynı sıcaklıkta tüm taneciklerin arkadaşlar hızları ve kinetik enerjileri eşit olmadığından ortalama hız ve ortalama kinetik enerji ifadeleri kullanabiliriz. Bundan dolayı ortalama hız ya da ortalama e, kinetik enerji olarak tanımlıyoruz. Grafiklerde de göründüğü üzere.
Bir de arkadaşlar bizim difüzyon ve efüzyon var gazlarda. Bu e, kinetik teori ile ilgili arkadaşlar, mol kütleleriyle ilgili. Gaz tanecikleri bulundukları kabın her yerine sürekli ve gelişigüzel hareket ederek nedir? E, gaz tanecikleri yayılıyor arkadaşlar bu şekilde. Gazların aynı ya da farklı moleküller içerisinde yayılmasına, karışmasına arkadaşlar difüzyon diyoruz. Bakın farklı gazların birbiri içerisinde karışmasına, yayılmasına difüzyon diyoruz. Bir, kapalı bir kapta bir gaz molekülünün küçük bir delikten sızması ya da dışarı boşluğa doğru yayılmasına ise arkadaşlar efüzyon olarak tanımlıyoruz. Bakarsanız arkadaşlar vakumlu bir kap ile gaz dolu bir e, kabın nedir? Ufacık bir delikten gaz taneciklerinin geçmesine biz efüzyon olarak adlandırıyoruz. Kinetik teoriye göre arkadaşlar ne dedik? Sıcaklıkları bir ve ikinci durum olarak diyorum. Sıcaklıkları eşit olan taneciklerin, gazların kinetik enerjileri de birbirine eşittir. Yani birinci kinetik enerjisi eşittir ikinci kinetik enerjisi olarak adlandırırsak buradan arkadaşlar üç bölü iki M A çarpı V bir diyorum. Buraya da üç bölü iki M A iki çarpı V iki olarak V ikinin karesi V birin karesi olarak sınıflandırırsam ben buradan hızları çekmem gerekiyor arkadaşlar. Nedir? V bir bölü V iki eşittir diyorum arkadaşlar. üç bölü ikiler sadeleştirir. Nedir? M A iki bölü M A bir oranından arkadaşlar kareleri olduğu için de kök olarak ben hesaplayabilirim. Bu arkadaşlar difüzyon yayılma süresini, ortalama hızını hesaplıyorum. Aynı sıcaklıkta ise arkadaşlar. Aynı sıcaklıkta ve basınçta gazların öz kütlesi mol, mol kütlesine de bağlıdır diyebiliriz arkadaşlar. Formülde ben onun yerine yoğunluklarını da yazarak ifade edebilirim. Sorular ise mol kütlesindeydi. Yoğunluğunu verip de tekrardan kullanabilirim bu formülü. Geliyorum arkadaşlar. Şimdi aynı sıcaklıkta hesapladık. Bir de farklı sıcaklık var ise arkadaşlar, sorularda önemli. Sıcaklıkları farklı ise arkadaşlar mol kütleleri yanına ben sıcaklıklarını yazmam gerekiyor. İkinci gazın mol kütlesi çarpı birincinin sıcaklığı bölü birinci gazın mol kütlesi çarpı ikinci gazın sıcaklığının kareköküyle işlem yapıyorum arkadaşlar. Ortalama hızlarını hesaplıyorum. Eğer ki arkadaşlar gazların aynı şartlarda yayılma hızları ile yayılma sürelerini soruyorsa bana arkadaşlar nedir? Bu birbirinin tam ters orantılı olarak adlandırıyoruz. Birinci gazın hızı bölü ikinci gazın hızı eşittir. Birinci e, gazın yayılma süresi ile bölü e, ikinci gazın yayılma süresi olarak ben tanımlıyorum.
Evet, soruyla pekiştirirsek arkadaşlar ne dedik? Mol kütlesi büyük olanın hızı düşüktür dedik arkadaşlar. Numaralanmış gazların aynı sıcaklıktaki ortalama yayılma hızlarının, bakın aynı sıcaklıkta dediği için mol kütleleriyle ilişki yapacağım. Doğru sıralama aşağıdakiler hangisi? Mol kütlesi büyük olanın yayılma hızı küçüktür. Karbondioksitin mol kütlesini hesaplayacağım arkadaşlar, M A'ları. Karbon on iki çarpı artı on altı çarpı iki. Buradan kırk dört geldi. C üç H sekizde üç çarpı on iki artı sekiz çarpı birden kırk dört. Kükürt dioksite geldiğimde kükürt otuz iki artı iki tane oksijen iki çarpı on altıdan toplam altmış dört. Helyumda arkadaşlar nedir? dört. Mol kütlesi büyük olanın hızı küçüktür. O zaman mol kütlesi küçük olursa hızı büyük olur dediğim için en küçük kimdir arkadaşlar? dört. Büyüktür diyorum. Daha sonra bir ve iki birbirine eşittir diyorum. En küçük de arkadaşlar kimdir? üç numaralı gazımız daha yavaş yayılmış olur. Buna göre bakarsak C şıkkı çıkmış olur. Unutmuyoruz arkadaşlar, difüzyon ve efüzyonda kurallarımız bu şekilde, formüllerimiz bu şekilde. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.